Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri merhabalar, iyi akşamlar. Bugün sizlerle Tavaybu isimli katıl kullanıcımızın isteği üzerine Alkim Alkali Kimya Anonim Şirketi'nin bilanço ve faaliyet okumasını sizlerle beraber yapacağız. Şirketle ilgili son durum ne? Bilançosu çok yeni gelmiş bir şirket. Bakalım Alkim'le ilgili gelişmeler neler? Her zamanki gibi hisse senedi fiyatı üzerinden yorumumuza başlayacağız. Değerli arkadaşlar, hisse senedi fiyatına gelecek olursak gördüğünüz üzere Alkim 2022 yılından beri adeta yatırımcıya kan kusturmuş durumda maalesef TL bazında. TL bazındaki grafiğe baktığımız zaman 2022 liralardaki düzeltilmiş seviyenin yaklaşık 20 liralarda olduğunu, yıl 2025'in Mart ayı olduğunda ise hala fiyatının 18 liralarda gezdiğini görüyoruz. Peki dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman ne görüyoruz? Dolar bazlı grafiğinde ise durum birazcık daha ortaya çıkıyor. 2022 yılındaki top seviyelerden alınan Alkim hisselerinin yaklaşık 1 dolar 20 sent olduğunu görüyoruz. Ve günümüze geldiğimizde şu andaki seviyenin yaklaşık 0,48 sent olduğunu, 1 dolar 20 sentten 0,48 sente kadar %60'a yakın dolar bazlı bir kayıptan bahsediyoruz. Eğer dolar enflasyonu da eklersek bu oran birazcık daha yükselebilir. Hissenin aşağı doğru dolar bazlı şekilde gerilediğini maalesef ki görüyoruz. TL bazında da fiyatın ilerlemediğini uzun süredir görüyoruz. Bakacağımız Alkim hissesi 5 milyar 320 milyon TL değerinde piyasa değerine sahip bir hisse. Hisse hakkında benim de çok fazla bilgim olmadığı için faaliyet raporu kısmından başlıyoruz okumaya. Bakalım faaliyet raporu bizlere neler anlatacak? Alkim nasıl bir hisse, neleri var içerisinde? Bunları sizlerle beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, Alkim hissesinin faaliyet raporunu okumaya başladık. Reha Kora, Makina Yüksek Mühendisi Yönetim Kurulu Başkanı olarak sektörde yer alıyor. Faaliyet raporunda bunu görüyoruz. Borsaya işlem gören paylarının %57.62 olduğunu görüyoruz. Mevcut sermayenin %5'inden fazlasına sahip olan kişilere baktığımız zaman Reha Kora, Ferit Kora, Özay Kora, Tülay Kora gibi aile şirketi olduğunu görüyoruz. Kora Holding'in de %17 burada bir sahiplik oranı var arkadaşlar. Şirketin iştiraklerinden Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret AŞ var arkadaşlar. Alkim Kağıt gördüğünüz gibi şirketin bağlı iştirakleri arasında ve çeşitli gramajlarda Offset ve fotokopi kağıdı olmakla birlikte çeşitli gramajlarda üretim yapmakta Alkim Kağıt. Alkim Kağıt da yine borsaya açık şirketlerden bir tanesi. Yani Alkim Kimya'yı incelerken Alkim Kağıt'a da muhakkak bakmanız gerekiyor. Çünkü bu iki şirketin arasında gördüğünüz üzere bir iştirak bağlantısı var. Bu iştirak bağlantısı nedeniyle de bu Alkim Kağıt'ta olabilecek olumlu gelişmelerin Alkim Kimya tarafını da etkileyebileceğini bilmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, diğer iştiraklerinden Alkim Sigorta Hizmetleri LTD ŞTİ var. %50'si Alkim Kimya'ya ait, %50'si de Alkim Kağıt'a ait bir şirket. 2002 yılında kurulmuş bir şirket. Bunu da bilmek gerekiyor. Evet, yönetim kuruluna geldiğimiz zaman yönetim kurulunda yine Kora ailesinin yoğunluğunu görüyoruz. Makine Yüksek Mühendisi 2 yönetim kurulu ve başkanın yardımcısı, diğerleri fizik, işletme, finans mezunu gibi çeşitli kişiler var. Ama Kora ailesinin yoğunlukta olduğunu şirkette görüyoruz. Bir aile şirketi olması sebebiyle. Değerli arkadaşlar, şirketin çalışan sayısının 2024 yılı içerisinde toplam 389 kişi olduğunu, bunun 337'sinin üretim tarafında çalıştığını da ek olarak bilgi olarak vermek isterim. Şimdi arkadaşlar, burada bir yönetim kuruluyla ilgili üst düzey yöneticilere sağlanan mali haklar kısmına geldiğimiz zaman yöneticiler kısmına 44 milyon TL'lik bir mali hakkın sağlandığını, bunların içerisinde huzur hakkı, ücret, prim, ikramiye ve kar payı gibi kısımlarının yaklaşık 43 milyon TL olduğunu görüyoruz. Yani 9 kişilik bir yönetim kurulu sanırım var. Tekrardan sayalım. Evet, 3, 6, 9 kişilik. Evet, 9 kişilik yönetim kuruluna toplamda yönetim organı ve üst düzey yöneticilere toplamda 44 milyon TL'lik bir mali hak sağlanmış durumda. Yine Alkim Kağıt tarafına baktığımız zaman yine 30 küsür milyon TL'de orada bir sağlanan mali hak olmuş. Bu şekilde bir mali hak sağlanımı var. 44 milyon TL birazcık bana fazla gibi geldi ama tabii şirket yönetiminin takdiri burada. Bu hakların sağlanması konusundaki takdir yönetim kuruluna arkadaşlar ait. Burada da özel sözleşme, esas sözleşmede genel kurul tarafından kabul edilmesi koşuluyla diyor, yönetim kurulu üyelerine safi karın %4'üne kadar kar payı dağıtılabilir diye esas sözleşmede yazmışlar.
Ancak bugüne kadar bu oran hiçbir zaman %1,5'u aşmamış. %1,075 oranında uygulanmaktadır diyor. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. 44 milyon TL'lik bir mali hak burada üst yönetim kurulu yönetim organlarına ve üst düzey yöneticilere sağlanmış durumda. Şirketin Ar-Ge harcamalarına da 1 milyon TL'lik bir tutar harcanmış durumda. Neler var şirketin içerisinde? Çayırhan Maden İşletmesi, bu Çayırhan sodyum sülfat tesisleri Ankara Nallıhan bölgesinde sahip en büyük rezerv ve lojistik konumu itibariyle en avantajlı tesislerden bir tanesiymiş. Burada çeşitli sodyum sülfat benzeri maddeler, çeşitli kimyasal maddeler üretiliyor arkadaşlar. Buraları daha detaylı incelemeniz gerekiyor eğer yatırım yapacaksanız. Yine burada üretim tesislerinde tüketilen kömür ve elektrik tüketimi vesairesi kısmı yer alıyor. 2011 yılından itibaren Çayırhan sodyum sülfat tesislerinde yıllara göre üretim kısmını yazmış. Burada bir eleştirim olacak faaliyet raporu ile ilgili. Değerli arkadaşlar, faaliyet raporu yazarken şöyle bir veri yazmak yerine bunu grafiğe dökülmesi, grafikle işlenmesi ve belki de bu faaliyet raporunun artık biraz eski zamanlarda kalan bir faaliyet raporu olduğunu, tabii KAP'a göre uygun fakat birazcık daha renklendirilmesi, yatırımcının daha iyi bilgilendirilmesi belki burada çok daha iyi olabilirdi. Böyle araya çizgiler atarak okunması birazcık zor oluyor işin açıkçası. Keşke grafik olsaydı burada diyebiliriz. 2024 yılına baktığımız zaman 237 bin ton üretmişler. 2023 yılında üretim 231 bin tonmuş. 2021 yılında üretimin daha yüksek olduğunu 2020'li yıllarda ve üretimin birazcık son zamanlarda 2020 yıllarına göre düştüğünü, bu sodyum sülfat tesislerindeki yıllara göre üretimde bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. 2023 yılına göre iyi ama 2020 yılına göre üretim miktarının az olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, yatırımlar kısmına geldiğimizde burada pudra sülfat, granül sülfat, standart sülfat ürünlerini almak için ilave elek sistemi yapılmış. Ruhsat sahasında, alçı taşı sahasında Akyüz Madencilik'te 2025 yılı için 120 bin ton alçı satış sevkiyatı yapılması hakkında sözleşme imzalanmış. Burada sözleşmenin ne kadarlık bir tutarda olduğunu ben göremedim faaliyet raporunda. Yine akışkan yataklı kazanlarda kömürdeki kükürt oranı düşürmek için çeşitli kireç sağı kullanım izin belgesi alınmış. Yeni çuvallama tesisi makinesinin tadilatı yapılmış vesaire vesaire gibi çeşitli burada şeyler yazıyor. Konusunun dünyanın da en modern teknolojisine sahip Çayırhan sodyum sülfat tesisinde kapasite kullanım oranının %85 olduğu belirtilmiş değerli arkadaşlar.
Yine şirketin Afyonkarahisar'da Dazkırı Koralkim tesisleri var. Acıgöl işletmelerinde sodyum, potasyum sülfat üretimi, kristal sodyum sülfat üretimi %50 oranında kullanmakta. Yine burada çeşitli kimyasal maddelerin ne kadar çıkarıldığı vesaire kısımları yer alıyor. Burada çeşitli detaylı bilgiler verilmiş konu hakkında. Değerli arkadaşlar, buraları biraz hızlı geçeceğim. Konya Cihanbeyli'de yine bir göl işletmeleri var. Yine Cihanbeyli üretim tesisleriyle ilgili bilgi verilmiş. Sodyum sülfatın hakkında bilgi verilmiş. Sodyum klorür hakkında bilgi verilmiş. Buraları işte hep yatırım yapacaksanız bilmeniz, en azından araştırmanız, bu işin piyasasını, bu işin sektörünü, bu işin dünyada nasıl yapıldığını, Türkiye'de nasıl yapıldığını, Türkiye'de sektörde kimlerin hakim olduğunu vesaire bilmeniz gerekiyor. Burası daha teknik bir bilgi. Arkadaşlar üretim kısmına bakalım biz. 2023 yılında standart tip sodyum sülfat üretiminde bir düşüş var. 279 bin tona düşmüş. Potasyum sülfat tarafında ufak yani bir artış mevcut. Yine ham tuz tarafında vesaire diye burada veriler yazılmış. Ne kadarlık bir satışın yapıldığı, ne kadarlık bir üretimin yapıldığı vesaire buralarda yazıyor. 2024 yılında 72.424 ton sodyum sülfat ve 7000 ton da yurt dışına ihraç edilmiş. İhracatı şirketin 8,7 milyon dolarla 2,6 milyon euro olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Yurt dışındaki satışlardan elde ettiği miktarlar bu kadar şirketin, bunu da belirtmek gerekiyor. Evet, yine şirketin bağlı olduğu iştiraklerinden Alkim Kağıt %80 şirkete bağlı. Dediğim gibi Alkim Kağıt'taki şeyler, gelişmeler Alkim Kimya'yı direkt etkiliyor. Alkim Sigorta kısmı var bir de. Kağıt sanayisi hakkında bilgi verilmiş. Ben aşağı yukarı durumu kavradım gibi şirketle ilgili zaten faaliyet raporunda sonuna geldik. Finansal rapora bakalım arkadaşlar. Bakalım finansal raporlar bizlere ne söylüyor? Şirketin nakit nakit benzerleri kısmında 485 milyon TL'lik bir nakit pozisyonunun olduğunu görüyoruz. Ticari alacaklar kısmında da 584 milyon TL'lik bir ticari alacak kısmı oluşmuş durumda. Peki ticari borçlara bakalım hemen. Ticari borçlar kısmında da 770 milyon TL'lik bir ticari borç kısmı var. Buradan şunu çıkartabiliriz. Şirket ticari alacak verecek kısmında yaklaşık 200 milyon TL eksi de diyebiliriz. Yaklaşık 180 milyon TL civarında. Nakit nakit benzerlerinden bu tutarı düştüğümüz zaman yaklaşık 300 milyon TL'lik kasada bir nakdin olduğundan bahsedebiliriz. Yine şirketin 1 milyar TL'lik de bir stoğu var arkadaşlar. Şirketin piyasa değeri neydi? Tekrar hatırlatalım. 5,3 milyar TL'lik bir piyasa değeri vardı.
Şirketin maddi duran varlıklarında 2.3 milyar TL'lik bir varlığının olduğunu, toplam duran varlığın 2.5 milyar TL olduğunu söylememiz gerekiyor. Toplam varlıklarında 4.8 milyar TL olduğunu söylememiz gerekiyor. Borç tarafına baktığımız zaman şirketin arkadaşlar kısa vadeli borçlanması bulunmuyor. Sadece uzun vadeli borçların kısa vadeli kesimleri gelmiş. O da 35 milyon TL. Şirketin herhangi bir borç ödemeyle ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Şirket borçsuz durumda diyebiliriz. Uzun vadeli de bir 93 milyon TL ve 67 milyon TL olmak üzere bir 150 milyon TL'lik bir borcu var. Bu borç da çok önemli değil şirket için. Yani şirketin genel itibariyle borçsuza yakın bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Kasada da 300 milyon TL civarı bir nakdinin olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım hasılat tarafı ne? Çünkü bu tip şirketlerde, yine kimya anonim şirketlerinde, sanayi anonim şirketlerinde bizim için en önemli kısımlardan bir tanesi hasılat ve satışların maliyeti kısmı. Bildiğiniz gibi şirket geçen seneye göre FAVÖK'ünde, daha doğrusu kar marjında bir düşüklük görünüyor. Kar marjının hasılat ve satışların maliyeti kısmında yaklaşık brüt kar için konuşmak gerekirse %15'e düştüğünü görüyoruz. Geçen sene bu oran neredeyse %30'lardaymış. Yani ciddi bir brüt marj kaybı, brüt kar marj kaybı şirkette mevcut 2024 yılı içerisinde. 2024 yılı içerisinde genel yönetim giderleri ve diğer esas faaliyetlerden diğer gelir gider kalemleri düştüğünde 362 milyon TL'lik bir karın oluştuğunu görüyoruz. Yatırım faaliyetlerinden gelir giderler kalemini eklediğimiz zaman, finansman gelir gider kalemini eklediğimiz zaman şirketin 481 milyon TL finansman faaliyetleri öncesi faaliyet karının olduğunu görüyoruz. Burada enflasyon muhasebesi işin içine giriyor ve enflasyon muhasebesi yaklaşık 500 milyon TL'lik negatif bir etkiyle şirketin normalde karda olan pozisyonunu zarara sokuyor. Yani normalde eğer bu parasal enflasyon muhasebesini işin içine katmasa idik şirket 500 milyon TL karda olacaktı. Ama enflasyon muhasebesi işin içine girince bilanço negatife geçmiş oldu. Vergileri de hesaplayınca, vergi düşümlerini de yapınca şirketin zararının 164 milyon TL olduğunu görüyoruz. Fakat bu 164 milyon TL zararda 500 milyon TL'sinin enflasyon muhasebesi kaynaklı olduğunu ve belki de stoklar vasıtasıyla ya da iştiraklerdeki çeşitli enflasyon muhasebesine giren çeşitli şeyler, çeşitli ürünler nedeniyle, stoklar nedeniyle düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yani şirketin durumu gördüğünüz gibi böyle Çok ciddi bir kar durumu şu anda mevcut değil fakat borç da yok şirkette. En güzel tarafı borcunun olmaması, kasasında bir nakdinin olması. Mevcut ticari işlerinde de zararda değil şirket. Sadece enflasyon muhasebesiyle bir zarar görülmüş durumda. Normalde enflasyon muhasebesini dışlarsak şirketin karda olduğunu söyleyebiliriz. Fakat kar tutarı bir senelik çok yeterli mi değil mi, bunu sizin yorumlarınıza bırakıyorum arkadaşlar. Peki şirketin bölümlere göre satışları kısmına bakalım. Bölümlere göre satış kısmına baktığımız zaman konsolide bir bilançoya bakıyoruz. Kimyevi ürünlerden 2 milyar TL'lik bir satış yapmış. 2.7 milyar TL'lik bir kağıt grubundan bir satış görüyoruz. Yani şirketin aslında Alkim'in kağıt tarafının kimyevi ürünler tarafına göre daha büyük bir satış rakamı olduğunu bilançoyu okurken görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bölüm sonuçları net esas faaliyet karının kağıt tarafında daha yoğun olduğunu görüyoruz. 278 milyon TL kağıt tarafında bir esas faaliyet karı varken kimyevi ürünler tarafında bu kar 83 milyon TL'ye düşüyor. Burada az önce bahsettiğimiz enflasyon muhasebesi arkadaşlar kağıt tarafından geliyor. Kağıt tarafının ciddi enflasyon muhasebesine muhatap kaldığını görüyoruz. Normalde şirketin diğer tarafında kimyevi grupta enflasyon muhasebesinin sadece 62 milyon TL olduğunu görüyoruz ve sonuç olarak kimyevi ürünler tarafında şirket net dönem zararı olarak sadece 23 milyon TL açıklamış durumda. Kağıt tarafındansa 140 milyon TL'lik bir zarar geliyor. Şirketin kimyevi grubunun kendi kendini çevirdiğini, hatta vergi öncesi karda olduğunu, 85 milyon TL'lik bir kar olduğunu kimyevi ürünler tarafında görüyoruz. Fakat kağıt tarafında vergi öncesinde enflasyon muhasebesi nedeniyle zararda olduğunu görüyoruz. Bence şirketin kağıt tarafı daha güçlü. Hatta enflasyon muhasebesini dışlarsak kimyevi ürünler tarafına göre birazcık daha kar kısmının yüksek olabileceğini ben değerlendiriyorum. Yine enflasyon muhasebesinin ayrıntılarına bakmak gerekiyor burada ve Alkim kağıt kısmında incelemek gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. Geçen sene bu oranlar neymiş diye bakacak olursak, geçen sene bu oranlar arkadaşlar daha üstteymiş. Hem kimyevi grupta hem kağıt grubunda ve geçen sene enflasyon muhasebesi uygulanmasına rağmen kağıt grubu kârdaymış arkadaşlar. Kimyevi grupta yine 287 milyon TL gibi bir kar elde etmiş. Geçen seneye göre şirketin dönem karının çok düşük olduğunu ve bilançoda gelen rakamın geçen seneye göre ciddi anlamda eridiğini maalesef ki burada görüyoruz. Yani kar kısmında geçen seneye göre ciddi bir azalış mevcut. Kasadaki parasına bakacak olursak kasadaki paranın 485 milyon TL olduğunu söylemiştik.
485 milyon TL'nin de dağılımı vadeli vadesiz mevduatlar durumda ve bankalardaki yatırım fonlarından oluşmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şirketin maddi duran varlıklar kalemine baktığımız zaman amortisman düşümünün yapıldığını ve şu anda net kayıtlı değer olarak 31 Aralık tarihi itibariyle 2.3 milyar TL'lik bir net kayıtlı değerinin olduğunu görüyoruz. Burada avantaj şu, şirket ileride amortisman gideriyle ilgili kısımlarda çok fazla bir amortisman gideri yazmayacak. Çünkü bu amortisman giderini daha önce düşmüş, yaklaşık 5.9 milyar TL'lik bir amortisman giderinin düşüldüğünü söyleyebiliriz. Birikmiş amortisman olduğunu. Yani bu şu anlama geliyor. Şirket eğer sıfırdan kurulsaydı 8.2 milyar TL'lik bir rakamdan bir amortisman düşümü gerçekleşecekti. Şu an 5.9 milyar TL'lik birikmiş amortisman düşülmüş durumda. Net kayıtlı değeri 2.3 milyar TL olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Yani amortisman düşümüyle ilgili ileriki dönemlerde amortisman gideriyle ilgili kaybın az olacağından bahsedebiliriz. Evet, şirketin finansal borçlanmalar kısmına baktığımızda zaten kısa vadeli borçlanmasının olmadığını söylemiştik sizlere. Uzun vadeli borçların kısa vadeli kesimleri sadece 35 milyon TL, uzun vadeli kredilerinde sadece 93 milyon TL olduğunu bilançoda görüyoruz. Evet, şirketin borçlarının 35 milyon TL'lik ve 93 milyon TL'lik olan iki borcunun olduğundan bahsetmiştik. Bunun 93 milyon TL'si uzun vadeli borçlanmaydı. Diğeri de uzun vadeli borçların kısa vadeli, yani 12 ay içerisinde ödenecek kesimleri idi arkadaşlar. Toplam 128 milyon TL kısa ve uzun vadeli borcunun olduğundan bahsetmiştik. Bu borç euro cinsinden arkadaşlar. Etkin faiz oranı da %6.35. Bilançodaki etkisi sınırlı çünkü şirketin bunu karşılayacak kasada nakdinin olduğunu belirtmek gerekiyor. Evet, Alkim Kimya hakkında yorum yapmak gerekirse 2024 yılı yıl sonu bilançosunu hep beraber inceledik ve 2024 yılı yıl sonu bilançosunda şirketin kuvvetli gördüğümüz noktaları şirketin borçluluğunun bulunmaması. Şirket borçlu bir şirket değil arkadaşlar. Kasasındaki nakit ile borcunu rahatlıkla çevirecek durumda, hatta üstüne finansman geliri yazabilecek türde bir nakit kompozisyonuna şirket sahip durumda. Şirketin geçen seneye göre bilançosunda kar marjı tarafında ciddi bir daralma görüyoruz. Özellikle kimyevi grubun kağıt grubuna göre biraz geriden geldiğini ve şirketin asıl taşıyıcı kolonlarının şu an kağıt tarafından geldiğini söylemek zor olmaz. Kağıt tarafında geçen senede, yani 2023 yılı sonu bilançosunda karlılık daha yüksek. Yine kimyevi tarafta da daha yüksek. Kar marjlarının yüksek olması dolayısıyla. Fakat 2024 yılı sonuna geldiğimizde bu iki tarafında nette dönem karı olarak negatifte, yani zararda olduğunu iki tarafında görüyoruz. Fakat burada kağıt grubunda özellikle Enflasyon muhasebesinin etkisi çok büyük durumda. Bu enflasyon muhasebesinin etkisi nakdi olmayabilir ve bu yüzden aslında enflasyon muhasebesini dışladığınız zaman kağıt grubunun ve şirketin genel itibariyle karda olduğundan bahsedilebilir arkadaşlar. Fakat kar miktarı şirketin büyüklüğüne göre yeterli ölçüde olup olmadığı konusunda yorumu sizlere bırakacağım. Çünkü enflasyon muhasebesini dışlasak dahi şirketin kar miktarının çok yüksek olmadığını görüyoruz. Alkim'le ilgili bence yeni bir hikayeye ihtiyaç var. Özellikle kimyevi grupta yeni bir haberin, yeni bir üretim atağının ya da yeni yatırımların ciddi şekilde gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Mevcut durumda geçen seneye göre bu karlılıktaki azalmanın da sorgulanması ve araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii burada kimyevi maddelerle ilgili durumlar var. Acaba bunların satış fiyatlarında mı bir düşüklük oldu ya da kar oranlarında mı dünyada global anlamda bir düşüklük var? Bu sektör bu yüzden mi biraz daha brüt kar marjı düşmüş durumda? Bunlar hep sorgulanması gereken, araştırılması gereken konular. Fakat ortada bir gerçek var ki şirketin brüt kar marjı ciddi ölçüde daralmış durumda. Kağıt tarafına gelecek olursak da kağıt tarafından bilançoya en fazla desteğin o taraftan gelebildiğini görüyoruz. Fakat kağıt tarafında da ciddi bir enflasyon muhasebesi durumu oluşmuş durumda. Uzun süredir yatırımcının yatay olarak beklediği ve belki de haber beklediği hisselerden bir tanesi Alkim Kağıt. Burada bir hikayenin oluşması ve hikayeyle beraber belki de yeni yatırımların, yeni süreçlerin oluşmasıyla ilgili durumların yakından takip edilmesi gerekiyor. Eğer haberler olumlu ve bu kimyevi maddelerde satış rakamlarında bir toparlanma söz konusu olursa belki o zaman bir hareketlenme görmemiz burada olası. Şirketin çok ciddi bir fiyatlama yapması açısından bu haberlerin ve bu mevcut kimyevi maddelerde ve kağıt grubunda toparlanmayı görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer böyle bir gelişme olursa 2023-2022 yıllarındaki toparlanma rakamlarını görebilirsek o zaman burada ciddi bir yükselişten bahsedebiliriz. Fakat önce bu haberleri ve bu gelişmeleri kağıtta beklememiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, yorumlarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan vurguluyorum. Bilanço burada ve mevcut kar durumu da bu. Yine yatırım tercihiniz sizlere kalmış durumda. Özellikle bu hisseye yatırım yapacakların kimyevi maddeler konusunda ciddi bir araştırma içerisinde, bu piyasa içerisinde ciddi bir araştırma işine girmesini özellikle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Yine Alkim grubunun kağıt tarafına da ciddi şekilde bakılması gerektiğini, buradaki karlılık durumlarının ve şirketin gelişiminin de Alkim hissesi üzerinde ciddi bir hareket potansiyeli ileri ya da geri kazandıracağını muhakkak akılda tutulması gereken durumlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir akşam ve güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.